Gördüğünüz gibi. Bu taşlar bu yüksekte gelmiş.
Gördüğün gibi görüyorsun taşları, değil mi?
Çalışın arkadaşlar.
Evet, Armutlu'nun ileri gelenlerden bizim başkan bir konuşma yapsın, bir yorum yapsın.
Evet. Kepçe geliyor, geliyor. Kendinizi yorma. Kepçe geliyor, kepçe.
Kendi bir saat gel.
Ya kepçe ne işte siz ne yapıyor? Vallahi ya kendinize niye yoruyorsunuz ya siz?
Ya var ya başkan ne bir kebri.
Taşın geldiği yer. Gördüğünüz gibi.
Gelsin bu yolu açsın. Gördüğünüz gibi.
Değil mi Murat Bey? Evet, aynen.